Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene çikolatalı kek yapacağız ama bu kekimiz daha farklı olacak. Kekimiz için 5 tane yumurta, 1 tane büyük portakal kabuğu, 3 çay bardağı un, 2 çay bardağı şeker, şekerimiz bu arada yumurtayla burada. 1 çay bardağı süt, şöyle ağzına kadar doldurmuyoruz. Yandan da göstereyim. Bir yarım çay bardağı sıvı yağ, 100 gram çikolata sosu tozu, yani çikolata sosu değil de bunun tozu gerekiyor bize. 3 tane vanilya ve bir tane kabartma tozu gerekiyor. İlk önce biz bunları yani yumurta ve şekerimizi burada güzelce karıştırıyoruz. Hala tabii güzel karışmadı. O zaman ben bunu güzelce hala karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Bir taraftan karıştırıp bir taraftan kabartma tozumuzu döktük arkadaşlar. Yani bir tane yeterli. Bu arada mikser kullanmıyoruz. Biliyorsunuz kabartma tozu döktükten sonra mikser kullanmak aslında yasak değil ama yani kullanırsa kekimiz büyük olmayacak. O yüzden çatalla karıştırmanız daha güzel olur bence. O zaman biz bunu iyice karıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi karıştırdık. Azıcık da beyazladı tabii. Sonra şuradan sütümü yavaşça ilave edeyim. Tamam. Sütümüzü ilave ediyoruz. Sonra buradan bir yağımı alayım. Tamam. Yağı ilave ediyorum. Tabii bu iyice karışması gerek. Biliyorsunuz yağ ve süt güzel karışmıyor arada bir. Tamam, bunu böyle karıştırayım. O zaman ben bunu karıştırayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi biz unumuzu ve diğer yani katmadığımız önceden malzemeleri de kattık. Şöyle hatta bir kıvam da göstereyim. Eğer sizde ununuz tabii az olduysa, yetmediyse azıcık da un koyabilirsiniz. Şöyle bayağı bir katı bir kıvamda güzelce karıştıktan sonra tabii şey yapıyorsunuz. Güzel karışmadıktır. Yani eğer güzel karışmadıysa karıştırmaya devam ediyorsunuz. O zaman biz bunu kalıbımıza koyayım. Kalıbımıza koyduktan sonra fırında bir 180 derecelik 30 dakikalık pişireceğim. Eğer 30 dakika yetmezse size de söyleyeceğim. O zaman ben bir bunu fırına koyayım, geleyim. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kekimiz hazır ama bizimki bayağı bir geç pişti. Yani bir saate pişti, ancak oldu. O zaman bugünkü videomuz da bu kadardı. Yapanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.